Ne oldu? Yeter kızım, yeter. Yapmak istediğin şeyi yapmadın mı işte? Kuşi'nin oyunlarını ortaya çıkardın ya. Hem haklı olduğunu da kanıtladın. Şimdi bunu kutlama vakti değil mi canım? Sonra sonunda Bihan'la aranızdaki her şeyin tekrar iyi olabileceği günler de geldi Thapki.
Anne aslında şu an hiçbir şey eskisi gibi değil. Bihan'la aramıza bu kadar mesafe koyduğum için Bihan Şankar'la evlendi ve onunla birlikte.
Hayır Thapki, hayır. O bir evlilik değil ki, o Bihan'ın sana olan öfkesiydi. Ve Bihan o evliliği kabul etmiyor bile ve sen bunu biliyorsun Thapki. Kızım, bazı kararlar duruma bakılarak verilmez. Her şeyin sonunda Bihan hiç işlemediği bir suçun cezasını hem de seninle birlikte sonsuza dek çekmek zorunda kalmamalı kızım. Hadi git, git artık. Git onunla konuş. Başından beri yapmakta olduğun şeye devam et. Doğru olan şeyi yap.
Tamam anne. Şimdi ben doğru olan şeyi yapacağım. Ve yarın kendim Bihan'a gidip ben Thapki'yim diyeceğim. Ama anne, çocuğuma yaptığı şey için onu asla ama asla affedemem.
Thapki, Thapki. En azından bir kez olsun yanlış anlaşılmaları bir kenara bırakmayı denesene. Ben biliyorum ki Thapki, senin kendine çok saygın var. Bu yüzden sen iyice düşünmeden hiçbir şey yapmazsın. Seninle gurur duyuyorum. Gururluyum çünkü sen gelinim değil. Sen benim kızımsın.
Ben de senin kızın olmaktan gurur duyuyorum anne.
Ama ben sana bir şey diyeyim mi? Bu hayatta insanın onuruyla gururu arasında fark vardır. Ve bu hayatta dikkat edilmesi gereken en önemli şey gururun asla onurun üstüne çıkmamasıdır. Anladın mı beni?
Şimdi göster bakalım bana bu evdeki bağlarını ve bu büyük aileni nasıl koruyacaksın?